Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bakara suresi otuz bir ve otuz ikinci ayetler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alleme Adem'el esma'e kullaha. Alleme öğretti. Kim? Allah Azze ve Celle. Kime? Adem'e, Adem Aleyhisselam'a. Neyi? El esma'e kulleha. İsimlerin hepsini. Sümme sonra arada arz etti, gösterdi, teşhir etti. Kim? Allah Azze ve Celle. Neyi? Hum. Onları, yani Adem Aleyhisselam'a öğrettiği tüm isimleri ve eşyaların hepsini gösterdi. Kime? Alel melaiketi. Alel melaiketi, meleklere. Fekale, bunun ardından meleklere hitaben şöyle buyurdu. Kim? Allah Azze ve Celle ne buyurdu? Enbiuni, bana bildirin neyi? Bi esmai haulai. Onların isimlerini bana bildirin. İn küntüm sadikin. Eğer sözünüzde doğru iseniz. Galu dediler. Kim melekler ne dediler? Sübhaneke. Ya Rabbi, seni her türlü eksik ve noksanlıklardan tenzih ve tesbih ederiz. La ilme lena, bizim hiçbir ilmimiz, bilgimiz yoktur. İlla ma allemtena, senin bize öğrettiklerinden başka, senin bize öğrettiklerinden hariç bizim hiçbir ilmimiz, bilgimiz yoktur. İnneke, şüphesiz ki sen entel alimul hakim, her şeyi hakkıyla bilen hikmet sahibisin. Sadakallahul azim.